Biliyorsun dünyanın en meşhur yıldızlarından biri ve çok güzel bir kız. Şeydir, Portekiz.
Öyle mi bilmiyorum.
Evet, evet.
O konuda size kadar bilgi sahibi değilim.
Erika Fontes. Erika Fontes, Portekiz.
Arayacağım onu şimdi burada.
Efendim yani arayabilir. Mesela senin gibi böyle incecik olsam benim de karada yaşamam kolay olurdu. Ama tombul bir adam olduğum için mesela ben suda yaşamayı tercih ederim.
Ahenk ve nizam içinde yani ayetler var, ayet.
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan yok.
Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak?
Ve dediğim gibi bugün gidiyorsun havaalanına, iniyorsun anasını satayım. O Ne alakası var? Ama öyle değil. Bu yaşta şımarık bir velet gibi görünmeyi nasıl başarıyorsunuz? Ya ben Şişli Terakki'den kovuldum ya. İlkokul beşinci sınıfta. Hocama cahil dedi. Öyleydi, ne yapayım? Dedim, ne vereceğim? İTÜ'nün bana veremediği ne var ya? Dedim ki bir tek şey var, para. E o da bende var.
twenty eighteen.
Seni dedim sikmek için evliyim. Bu konuda dedim hiç sorun yok. İstediğiniz kadar sikişebilirsiniz. Odamız müsaittir. Ama dedim sikişmeyin her dakikası benim. Jonathan just said I could respond. Thank you. Uh, first of all, thank you, Vicky, for proposing me, even after having known me for forty years. What she said was true about our first meeting. And what she said about where I come from is also true. It always helps to from an uncivilized country, because then people remember what you do, however little important it is. Memelerin var, benimkinden büyük. Bir düşün. Niye?